Herkese iyi akşamlar. Ya açıkçası uzun bir aradan sonra e, rahat bir futbolla, topa hakim olarak e, alınmış bir galibiyet. E, bunu özlemiştik. Yani baştan şunu söyleyeyim bir kere, neyse. Herkese iyi akşamlar. E, uzun aradan sonra topun tamamen Fenerbahçe'de olduğu, oyun kontrolünün Fenerbahçe'de olduğu bir e, oyundan sonra galibiyeti özlemiştik. Açıkçası bugünün en önemli tarafı takımın üzerinde kalkan o negatif e, enerji diyelim, negatif durum. Bir kere hep şunu vurguluyordum Mourinho döneminde. Yani hocam diziliş tamam, evet, e, üçlü diziliş tamam belki bir şekilde olabilir ama Fenerbahçe topu rakibe bırakarak oynamaz. Oyun anlayışımız çok yanlıştı. Bu oyun anlayışından kurtulduk. Her şeyden önce bunu söyleyeceğim. Sonuçta bir maç üzerinden çok şey, çok e, olumlu anlamlar çıkarmaya gerek yok. Yani ilk yarıda iki oyunla ikinci yarıdaki oyun arasında büyük farklar vardı. İlk yarıdaki oyun e, iyiydi. Ne olursa olsun e, oyun üzerine söylenecek çok detaylı şeyler olmakla birlikte büyük sonuçlar çıkarmaya gerek yok. Çünkü tek maç ve rakip zayıf. Ama şu çok önemli. Oyunu anlayış ya, oyuna yaklaşım. Ben hep onu eleştiriyordum. E, diziliş e, bir tarafa, seçtiğin oyuncular bir tarafa ama Fenerbahçe'nin oyuna ele alışı e, kesinlikle topa hakim olan, topu kaptığında, e, kaybettiğinde de topa bir an önce sahip olmak isteyen. Yani büyük takım odur. Topa hükmeder. Hem e, topu ayağında tutmak ister. Kaybettiğinde de beş saniyede, altı saniyede, yedi saniyede, on saniyeye geçmeyecek şekilde mümkünse almaya çalışır. Bu oyun anlayışı yoktu Mourinho döneminde. Ve oyuncular bunu kabul etmiyorlardı. Ya bugünkü o ilk yarıdaki o e, oyuncuların kendi ayaklarındaki prangalardan kurtulmuş gibi yüksek moralle oynamaları. Yani bugün işte başlıkta onu ön plan, plan çıkardım. Fenerbahçe prangalarından kurtulmuş gibiydi diye. Mesele bu. Yani e, futbol çok e, zor bir oyun değil. Yani Cruyff diyor ya, basit futbol basit oyundur ama zor olan basit oynamaktır. Yani futbola basit bir şekilde yaklaşmak lazım. Yani büyük takım, demin söylediğim gibi çok basit. Büyük takım topa hakim olmak ister. Topu kaybettiğinde de kısa sürede geri kazanmak ister. Bunun tillahını Roger Schmidt yapıyor. Yani bu bir takım e, Roger Schmidt'le de ilgili bir takım, nasıl diyeyim, dezavantajlar var oyuncu ilişkileri, basın ilişkileri ama oyun oyuna yaklaşımı bağlamına baktığın zaman tam büyük takıma uygun bir e, hoca. Hani buradan belki ma- <laughs> şey e, maçı analiz etmeden e, hocaya geçtim ama neyse bu, bu kadar söyleyeyim. Mevzu bu. Oyuna yaklaşımla ilgili. Mourinho ile ilgili mevzu oyunla yaklaşımla ilgiliydi. Belki Mourinho kalsaydı da yapılan transferden sonra dört, dörtlüye geçecekti. Sistem değişecekti. Ama oyun oyuna yaklaşımı değişmeyecekti.
O, o, o bizi e, demiştim yani biz Aykut Kocaman'a bile hani e, başarılı olmasına rağmen, büyük liderlik yapmasına rağmen sabretmedik oyuna yaklaşımı yüzünden. Mourinho'ya niye sabredelim? Ortada başarı da yok demiştim. Bu çok önemli. Altını çizeceğim. Oyun, oyun anlayışı, oyuna yaklaşım. Sistem falan bir tarafa. Dediğim gibi Mourinho da büyük ihtimalle işte Nene, e, Kerem eklemelerinden sonra dörtlüye dönecekti. dört üç üçe dönecekti. dört iki üç bire dönecekti. Ama oyun anlayışı yanlıştı. O yüzden Mourinho'ya gitmesi doğru oldu. Bugün de ilk yarıda dediğim gibi oyuncuların prangalarından çözülmüş gibi rahatça oynamaları, oynamaları kıymetliydi. İlk yarı iyi, gerçekten iyi bir oyun vardı. İlk yarının öne, öne çıkan iki oyuncusu vardı. Birisi Oğuz, birisi İrfan. Çok bindirdi Oğuz maşallah ilk yarı. Bütün tehlikeli ataklarımız onun kanadından geldiler, geldi. İrfan Can sakatlanana kadar iyiydi ama İrfan Can'ın da şeyi bu. Tam işte diyorsun İrfan işte ya bu takımın rekoru hemen sakatlanıyor. Yani bu böyle bir problem var. Yani İrfan Can'ın bir destek alması lazım profesyonel. Yani kulübün kendi sağlığının dışında. Artık beslenme konusuyla mı ilgili, uyku konusuyla mı ilgili olur? Ee, ekstra bir sağlıkçıyla mı çalışır? Yani milyon dolarlar kazanıyorsunuz bu işten. Bunları yapmalısınız. Yani büyük oyuncuların hepsi yapıyor bunu. Ee, daha az sakatlanmak için bir mentöre, danışana ihtiyacı var. Danışacağı birisine ihtiyacı var. Bunu söyleyeyim. Ama dediğim gibi bugün çok iyiydi. Ee, her anlamda orta sahaya girdi. Ee, kanatlardan işte Oğuz'la birlikte ataklar geliştirdiler. Birçok açıdan çok iyiydi bugün. Sahanın yıldızı bir numara yani maçın oyuncusu benim için kesinlikle İrfan Can'dı. Ee, dediğim gibi Oğuz'a çıkana kadar. Oğuz'u niye çıkardı bilmiyorum. Yani yorulma emaresi çok görmedim. Ee, ataklarımızı en çok force eden oyuncu oydu. Çıkana kadar iyiydi. Sonra yeni transferler e, için yani ilk maçları üzerinden dediğim gibi çok bir maçtan çok şey söylenmez ama katkı vereceklerini söyleyebilirim ikisinde de. İkisinde de ortak nokta, iki tane ortak nokta var. Birincisi fundamental, fundamentalları kuvvetli. İkincisi de iyi niyetliler ikisi de. Yani futbol bilgileri düzgün. E, tekte oynamaya çalışıyorlar. Bu kıymetli fundamental almış oldukları eğitim. İkincisi de iyi niyetliler. Mesela Edson Alvarez ilk yarıda bir topun taca çıkmasını sağladıktan sonra işte taraftarla girdiği o enerji paylaşımı olsun. Ondan sonra Nene'nin gole attığı golden sonra o sevincindeki o çocuksuluk, temizlik, aç oyuncu olması. Bunlar kıymetli şeyler. Katkı verecek. Ama mesela ne söyleyebilirim? Edson Alvarez ile ilgili topu aldıktan sonra dönüp gitmek gitmek istiyor. E, tekte dikine pas atmak istiyor. Güzel ama bir tane çok tehlikeli bir top kaptırdı. E, orada gençler bir oyuncu arkadaşını oynasa sağındaki daha tehlikeli olabilirdi. Gol de olabilirdi.
Bir tek birazcık böyle bir ağırlık hafif dönüşlerde falan var. Bunlar dikkat etmesi lazım ama niyeti iyi yani dönüp yüzün yüzünü şey rakip kaleye dönmek istiyor bu şekilde. Amrabat gibi yana paralel hareket edip yana sadece verme noktasında hareket etmiyor. Bu kıymetli. Bir de Amrabat'tan en önemli özelliği, Amrabat'la ilgili eleştirimi dinleyenler bilir. Amrabat bölgesini dolduramıyor demiştim. Alvarez doğru duruşlarıyla bölgesinde e, çok iyi dolduruyor. Bunu söyleyeyim. Nene de Van der Winkle çok iyi tek, tekte oynamaya çalışıyor. Maximin'i düşünün mesela. Top alıyordu resmen to- topla sevişiyordu neredeyse yani tabiri caizse. Ee, rakip takım rakip yani kendi oyuncularını kendi takım arkadaşlarını oyundan düşürüyordu. Ama Nene öyle değil. Tekte oynuyor. Doğru bir altyapı almış işte Salzburg altyapısı. Ee, o yüzden Nene de bize faydalı verecek. Sadece bir eleştiri yapalım. Bazen biraz daha fazla zorlası, zorlaması lazım. Mesela birebir de git adamın üstüne geç. Sonra çek vur. İkinci yarıda öyle bir pozisyon vardı. Çekip vurması lazımdı. Orada e, iki kişinin arasına sıkıştırdı kendisini. Ya var bunda. Yani oyunun oyuncunun e, videolarını izlediğimde bunlar var. Ama ilk maçı heyecanlanmıştır büyük ihtimalle. Ama dediğim gibi kesinlikle bize katkı sağlayacak. E, şey Brown biraz bir tık tutuktu. Sonra Oosterwolde oyuna girdikten sonra biraz tutuklardı. Yani, yani yerlerini mi yadırgadılar acaba? Oosterwolde'de ben şey diyorum ya, bizim stoperimiz bence sol stoperimiz kesinlikle Oosterwolde olması lazım ama ikili stopere geçtiğimiz için Zeki Hoca şunu düşünmüş olabilir. Ya madem ikili stoper oynuyoruz, e, yani stoper gibi stoperler olsun. İki tane net stoperimiz. Gerçi stoperlerimizden e, iyi verim aldık yani. Zaten yemiş olduğumuz golde bir akan oyun içerisinde duruş hatasından değil, yan toptan orada Talisca'nın e, adamı kovalaması yüzünden yenmiş bir şey. Yani biraz şans eseri de bu, çarptı bir daha önüne düştü adamın vesaire. Talisca demişken Talisca hmm, yani bu fizik durumuyla olmaz. Yani ben e, Talisca tarzı iş bitiren, gole katkı yapan on numaraları severim ama bu fizikle olmaz yani. Hani e, icabında e, şey takım menajeri görüşmesi lazım. De, demesi lazım ki sen bizim için önemli bir oyuncusun. Senin tarzında oyuncumuz yok. E, tek forvete de döneceğiz. E, skor yükünü çekecek oyuncusun. Süre de bulacaksın ama e, ekstra çalışman lazım. Fizik durumunu daha iyi getirmen lazım. Bu haline olmaz denmesi lazım. E, Talisca'ya bunu söyleyeyim. E, transfer dönemindeyiz. Talisca'nın bölgesine de bir oyuncu katmış. Çünkü Szymański ile şey var o bölgede kullanacağımız. Zorlarsam belki İrfan ama e, yani Szymański teknik kapasitesi, gola katkısı sonuçta sınırlı bir oyuncuna, iyi niyetli olsa da E, Talisca e, keza bu form durumuyla, fizik durumuyla oynayamaz. O yüzden o bölgeye bir yani Szymański gibi <laughs> fizik durumu iyi, Talisca gibi yetenekli bir oyuncu. Bu ikisinin de üzerinde bulunan bir oyuncu eklemesi yapmamız lazım. Ederson'la e, anlaşmışız kendisiyle. Kulübüyle herhalde rötuşlar kalmış. Kaleci hamlesi. E, şimdi özellikle topa hakim oyun oynayacaksak, topu geriden kuracaksak da Ederson hamlesi kıymetli olacak. Olumlu şey Kerem geliyor. Ben Kerem'i dediğim gibi yani Kerem'le ilgili söylemiştim. Kerem'i beğeniyorum çünkü hem hızlı hem çabuk hem de teknik kapasitesi çok yüksek. Yan toplarda mesela ortalarda bize çok fazla gol attıracağını da düşünüyorum. E, kıymetli ekleme. Hayırlısı olsun. Şimdi Ali Koç ya şunu düşün kardeşim, sen e, bu kulübe borcun var yani. Karart gözünü. Bir tane orta sahaya sekiz ama tempolu dikine giden Bissouma ve yani Bissouma'nın biraz daha yeteneklisi olabilir. Çünkü Alvarez'le Bissouma ikili çok şey olabilir. Top tekniği açısından, top oyun kurulma açısından sıkıntı olabilir. Veya Fred Bissouma olacak. Ee, o şekilde de olabilir. Ama dediğim gibi Bissouma tarzı dikleme, dikine giden yani top topu orta sahada alıp e, mesafe kat eden, top, top sürebilen, bu konu biraz sıkıntılı bizim. Yani bu orta saha oyuncularımızın içerisinde bu, bu şey özellikle oyuncu yok. Bu böyle bir hamle. Kale tamam. Kale alıyoruz, alacağız. Sonra e, dediğim gibi e, Talisca'nın mevkisine bir e, hem Szymański hem Talisca hem Szymański gibi <laughs> fiziksel Asensio e, olabilir. Yani fizik durumunu, son durumunu bilmiyorum ama e, yani iyi oyuncu Asensio. O bölgede yani hem oyun aklı var hem şey de değil yani umursamaz bir oyuncu tarzı da değil. Oyun tarzı olarak Asensio ile ismi geçiyordu bizde. Zaten şimdi tekrardan Paris Saint-Germain düşünür müsünüz diye sorup işte bonservisinde herhalde düşmeye gitmiş. Oyuncu da düş, şey yapmış. Yani gözünü karartı. En az üç dört tane de oyuncu ekle bu takıma. Ee, sırtımızı yaslayıp seyredelim ee, şeyi. Bir tane de aslında var ya şu ya çok belki çok En-Nesyri elden çıkartıp e, Sörloth yapabilsek. Yani herhalde çok mükemmel bir şey olur. O UEFA şampiyonunun finalde İstanbul'da UEFA şampiyonuna kadar gidersin. E, lüks mü olur bilmiyorum ama hak ediyor, hak ediyoruz. Yani bu kaç senenin şam, başarısızlığı var. Affettirmek istiyorsan bu tip hamleleri yapacaksın diyeyim. E, umarım her şey daha güzel olur. E, o hoca seçiminde umarım hata yapmayız. Seçtiğimiz hoca bizim hakkımızda hayırlısı olur. Ben İsmail Kartal da gelse, Roger Schmidt de gelse daha iyi olacağını düşünüyorum. Umarım öyle de olur. Herkese iyi akşamlar.